Son olarak İzmir'de 15 bin ton tehlikeli atık var ve Çevre Bakanlığı bununla ilgili ne yapıyor, ne müdahale ediyor tam bir muamma. Bu atık nerede? Aliağa'daki gemi söküm bölgesinde. Bu bölgenin mülkiyetinin Aliağa Belediyesi'ne devredilmesinden sonra Aliağa Belediyesi burada yaptığı denetimlerde 15 bin ton tehlikeli atık bulunduğunu, bunun bir kısmının toprağa gömülü halde olduğunu belirliyor ve bunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı başta olmak üzere ilgili bakanlıklara, ilgili kurumlara bildiriyor. Ama bununla ilgili ne yapılıyor? Yani İzmir'i zehirleyecek, İzmir'in denizlerini, İzmir'i zehirleyecek bu 15 bin ton atıkla ilgili bir işlem yapıldı mı? Yapılmadı mı? Yani bunun üzerine medyada çok gitmedi. Ya aslında yani İzmir'de birinci gündem maddesi olması gereken konu bu. Kardeşim bu 15 bin ton tehlikeli atıkla ilgili ne yapılıyor? Yani kime ceza kesildi? Bunları kim biriktirdi? Bunlarla ilgili adli işlem başlatıldı mı? Bu atıklar imha edildi mi? Şimdi Gaziemir'deki nükleer atıklar temizlendi diye geçenlerde temizleyen şirket açıklama yaptı. Ama belki ondan daha büyük bir tehlike Aliağa gemi söküm bölgesinde tespitli halde duruyor. 15 bin ton tehlikeli atık. Ya bu kentin kamu yöneticileri yok mu? Halkı bilgilendirin, halka bir açıklama yapın. Şu tedbiri aldık deyin, şunu yapacağız deyin. Bir şey söyleyin yani. Herkes kulağının üstüne yatmış durumda. Dün bu konu Aliağa Belediye Meclisi'nde gündeme geldi. CHP'li üyeler ne oldu bu 15 bin ton tehlikeli atık diye belediye başkanına sordu. Belediye başkanı Serkan Acar da dedi ki işte biz bununla ilgili bildirim yaptık. Artık kurumlar halletmesi gerekiyor. Ya belediye eğer bunu bildirimi yaptıysa kardeşim takip etsin bu işi, halkı bilgilendirsin ya, ben bildirimi yaptım deyip işin içinden sıyrılmak değil. Neticede belki binlerce, on binlerce İzmirli'nin sağlığını olumsuz etkileyecek bir tehlike var yani burada. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.